Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yiğit Şahin. Bugün derece yaptıran günlük okul rutinimle sizlerleyim. Arkadaşlar bu video için gerçekten okula gittik ve bayağı bir emek sarf ettik. Videonun içinde de e, geçmiş senelere ait benim anılarım var. Çok güzel eğlenceli detaylar var. Sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Video geldikten sonra da hepsini açıklayacağım teker teker. Alo, Ramazan abi geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Konuşurum, konuşurum. Hadi hadi. Kayıt. Ne oynuyorsun?
Vardı, ne yapayım ki yani? Üçlük attıydım o kadar.
Abi bunun böyle olması lazım abi. Çıkmıyor.
Bence bence öyle değil ya. Şu şekilde baksana bir.
Ya nasıl değil ya?
Şuraya göre alsana bir orayı.
Şuradan alayım. Ha, dur lan, böyle çıkıyor galiba. Şöyle şurayı birleştirince ha çıktı.
Açısal momentumu değişmez derken kimin açısal momentumu değişmiyor? Sistemin açısal momentumu mu değişmiyor? Yoksa bu dönen gri cismin mi açısal momentumu değişmiyor? Bu ikisinin sonucu farklı.
Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi anlatmaya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak ben sabahları beş elli beş, beş elli dört, beş kırk beş veya bu tarz garip saatlerde kalkmayı severdim. Yani kalkmayı daha ilgi çekici hallere getiriyor. Beynime oynadığım oyunlardan birisidir kendisi. Bu tarz saatlerde kalkardım. Sonrasında her gün istisnasız üç dakika saatimi erteler, ufak bir telefonla gezinir, sonra elimi yüzümü yıkar, ders çalışmaya başlardım. Sabahları yaptığım şey de kesinlikle Türkçe denemesi çözmek oluyordu. Onun dışında zamanım artarsa da geometri tarzı veya A Y T matematik tarzı derslerle ilgileniyordum. Ondan sonra kahvaltımı yapar, üstümü giyinir, dışarıya çıkardım. Her sabah da servise geç kalırdım neredeyse. Ramazan abiye de buradan selamlar, benim dört sene kahrımı çekti. Sonra da Ceren'le birlikte okula giriş yapardık. Okul açıldığında da ben sabah sekiz buçukta okulumun dersleri başlardı. sekiz, sekizi beş geçe falan ben okulda olurdum. O yirmi beş dakikayı ilk dönem falan çok fazla ders çalışarak değerlendirmedim. Arkadaşlarımla sohbet muhabbet ederek geçirdim. Bu videoda izlediğinizde sizin on birinci sınıftan bir görüntü. Buradan da o videonun kahramanı Emre Arda'ya selamlar. Ee, arkadaşlar saat sekiz buçuk olur ve dersler başlar. Ben her dersi takip etmemiştim. Daha önceki videomda da söylemiştim. Takip etmediğim derslerde istisnasız ders çalışırdım. Arka sırada kendimi gömer. Onun dışında da bazı derslerde ders çalışamayacak gibi hissettiğim derslerde uyurdum. Sizin ekranda video, izlediğiniz videoda o kadar, yani bu kadar dikkat etmedik ama burada söylüyorum size. İstisnasız her derste ders çalışıyordum ben dinlemediğim. Dinlediğim dersleri de çok iyi şekilde dinlerdim. Hatta en arkadan çıkıp en önde bir tane arkadaşımla yer değiştirirdim. Dinlediğim derslere de gerçekten önem gösteriyordum. Bundan da haberiniz olsun. Hiç isteğim olmazdı. O günlerde de basketbol oynayarak değerlendirirdim. on birinci sınıfta full basket oynadım tabii ki. Ama on ikinci sınıfta da daha çok ders çalıştım. Siz burada eğlenin diye basket oynadığım sahneleri gösterdik. Yani siz böyle yapmayın arkadaşlar. Her, her öğlen basket oynamayın. Ders çalışın genellikle. Hatta videoda benim arkadaşlarım sağ olsunlar, ben geldiğim için ders çalışmaları öğlen benimle birlikte basket oynadılar. Evet. Öğleden sonraki dersler arkadaşlar bize genelde fasafis olurdu. Herkes ders çalışırdı. Biz de ders çalışırdık. Ama videoda size gösterdiğim sahne tabii ki on birinci sınıftan yine bir beden dersinde eğlendiğimiz gürbüz parodisi yaptığımız bir video. Ders çalışıyorduk arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman ders çalışıyorduk. Siz eğlenin diye bunları gösteriyoruz. Ders çalışıyorduk.
Evet arkadaşlar, sonra okuldan çıkıp servise binip eve dönerdim. Eve döndüğümde ben hep çok aç olurdum. Hemen bir şeyler atıştırır, kahvemi koyardım. Kahvemi koyduktan sonra da kahvem soğuyana kadar yirmi üç dakika uyurdum. Bu yirmi üç dakikanın da bir olayı var. Kendisine power nap deniyor. Daha sonra isterseniz bunun hakkında bir video yapabilirdim. Beni çok dinç hale getiren bir taktik kendisi. Uyandıktan sonra kahvemi direkt fondipler, masaya başına geçer, ders çalışmaya başlardım. iki saat kadar ders çalıştıktan sonra saat altı buçuk falan olurdu. altı buçukta ailemle yemek yerdik. Yani videoda ailemi göstermek istemediğim için orayı es geçtim. Yemekten sonra da yine tabii ki derse devam ederdim. Uyuyana kadar ders çalışmaya devam. Hatta bazen uyumadan önce de e, video izlediğim olurdu. Bundan da ileride bahsedeceğim. Onun dışında arkadaşlar benim günlerim böyle geçiyor dediğim gibi. Sınav senesinde bir yandan da eğlenmemi korumaya çalıştım ama yine asıl odağımız kesinlikle dersti arkadaşlar. Emek olmadan yemek olmaz biliyorsunuz. Ders çalışmaya devam edeceksiniz. Beni bu videoda izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizin sınıfında otuz kişi vardır yaklaşık. Bu videoyu on bin kişi izlese, herkes sınıfındaki arkadaşlarına önerse üç yüz bin kişiye ulaşıyoruz. Yani neden olmasın?
O zaman da herkes derece yapamaz.
<laughs> Paylaşmayın mı diyorsun?
Paylaşmayın dedi yani. Kısacası.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. TikTok, Instagram vesaire. Siz biliyorsunuz yapmanız gereken işleri. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.